Hak olan bir cemaatin vasıfları nelerdir? Bu noktada diğer cemaatleri nasıl anlamalıyız? Hak olan cemaatin vasıfları bir kere Kur'an ve sünnette belirlenmiş olan esasların hepsini kabul eder. Kur'an'a aykırı bir itikat, Kur'an ve sünnete aykırı bir itikat taşımaz. Mesela Kur'an ve sünnet bize la ilahe illallah'ı öğretir. Allah'tan başka bir ilahın olmadığını. Eğer bir cemaat Allah'tan başka ilahın olmadığını kabul etmiyorsa, bunu ya da bunu söylemiyorsa, bunu saklıyorsa, Allah'tan başkaları da sanki hüküm koyabilirmiş gibi Allah'ın düşmanlarını destekliyorsa, hak yolda değildir. İnanılması gereken tüm esaslara inanacak. Hem inanç esaslarına, hem farzlara, hem haramlara. Bütün dini zaruretlere, hepsine inanacak, bunları kabul edecek. Bunun dışında bu, yani böyle bir cemaat itikaden hak bir cemaat sayılır ama hareket metodu da hesaba katılmalıdır. Diyelim ki mesela bu şekilde olan birçok cemaat olabilir. Kur'an'da, sünnette olanları kabul ediyor. Ama mesela hareket metodu peygamberlerin hareket metodu gibi değildir. Bakılması gereken bir nokta da odur. Hak cemaatin metodu da peygamberi bir metottur. Kendi kafasında metot ortaya koymaz. Kendi kafasında metot ortaya koyanlar hak olduklarını iddia edemezler. Yani bu konuda hak olduklarını iddia edemezler. İnsanın yetkisi bir yere kadardır. İnsanın aklı bir yere kadardır. Aklın vazifesi peygamberlerin metodunu anlamaktır. Ortaya yeni bir metot koymak değildir. Dolayısıyla hak cemaat hangi cemaattır? Bu esaslara bağlı olan. Bakılması gereken husus yani Kur'an ve sünnette bildirilenleri kabul ediyor mu? Yoksa garip garip fikirler mi ortaya atıyor? Mesela diyelim ki Kur'an'a göre hiç kimse gaybı bilmez. Allah'tan başka kimse gaybı bilmez. Mesela eğer birileri kalkıp da benim şeyhim gaybı bilir diyorsa işte batıl yoldadır.
Kur'an'a göre insan kabirden yardım isteyemez. Peygamberimiz ve Kur'an-ı Kerim bize bunu öğretiyor. Allah'tan yardım istenir. İyyâke nesta'in. Eğer kalkıp da kabirlerden yardım istiyorsa hak yolda değildir. Mesela bütün Müslümanlar tarih boyunca 1400 yıldır sahih hadisleri kabul etmişler ve sünnetin bağlayıcı olduğunu kabul etmişler. Sünnet bağlayıcıdır. Kur'an nasıl ki delilse sünnet de öyle delildir. Peygamberimizden gelen sahih hadislere uymak zorundayız. O bizi bağlar. Sünnet bir kaynaktır. Bütün ulema, sahabe ve tabi'in, tebeut tabi'in, bugüne kadar hatta bütün ulema hepsi bunu kabul etmiştir. Kur'an ve sünnet ve icma demişlerdir. Eğer birisi kalkıp da mesela biz sünnete uymayız, yalnız Kur'an'a uyarız, Kur'an bize yeter diyorsa kafirdir. Sünneti kaynak olarak görmüyorsa dinden çıkar. Efendim biz Kur'an'ı kabul ediyoruz. Sen Kur'an'ı kabul etmiyorsun. Kur'an'da peygambere itaatı emrediyor. Sen peygambere itaat etmiyorsun. Kur'an diyor ve ma atâkumur rasûl fe'huzû. Peygamber size neyi verirse onu alın. Ve ma nehâkum anhum fentehû. Sizi neyden sakındırırsa ondan sakının. Atiullah ve atiur rasul. Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin. Kur'an böyle söylüyor. Birçok ayet var böyle. Eğer biri kalkıp da sünnet beni bağlamaz diyorsa, ben peygamber falan bilmem. Yani peygambere iman ediyorum ama peygamberin sözleri beni bağlamaz. Kur'an'da ne varsa o kadar, ben başka bir şey kabul etmem diyen Müslüman değildir. İstediği kadar Kur'an desin. Kur'an peygambere itaatı emrediyor. Bunu kabul etmeyen Müslüman olamaz. Kur'an'ı inkar etmiş olur. Bunlar yani itikatta önemli olan konular, amelde. Ama dediğim gibi bir de hareket metodu var yani. Hareket metodu da önemli. Onda da hak üzere olmak lazım.
Kafasından koyduğu bir takım metotlarla insanları peygamberlerin yapmadığını yapmaya sevk edenler. Hak yolda olamazlar. O konuda hak yolda değillerdir yani. Diğer yönleri hak olabilir, kardeşimizdirler. Ama metot peygamberi metot değilse metotları hak değildir. Bütün peygamberlerin metodu aynıdır. Hiçbirinde bir fark yoktur. Zaman değişmiş, şartlar değişmiş, insanlar değişmiş, her şey değişmiş ama peygamberlerin metodu değişmemiştir. Dolayısıyla bakılması gereken önemli bir nokta da budur. Yoksa bütün cemaatlerin namazı aynı namaz, orucu aynı oruç. Ekseriyetle inanç esaslarında da sorun yok. Farzlarda da haramlarda da sorun yok. Metotta sorun var. Namazı kafalarına göre kılmıyorlar. Bütün Müslümanlar namazda, oruçta, zekatta filan Kur'an'a bakıyor, hadislere bakıyor. Sorun yok. Ama hareket metoduna gelince o o zaman içindir, bu zaman için değildir deyip kendileri metot ortaya koymaya kalkıyor. İşte orada sorun başlıyor. Akıllar çeşit çeşit. Kafalar çeşit çeşit. Herkesin bir kendince bir bilgisi var, kendince bir kafası var. Böyle olmaz ki. Kur'an'a, sünnete bakmıyor, kafasından bir metot ortaya koyuyor. Bunun sonucunda ittifak gerçekleşmiyor. Akıllar çünkü farklı. Bakılması gereken nokta bu. Yani eğer peygamberi bir metot izlenmiyorsa orada yer alınamaz. Peygamberi metot izleyen insanlar ile birlikte olmak zorunda her Müslüman. Bu içinde bulunmuş olduğumuz asrın tesiri altında kalıyorlar. Mesela bu zamanda en çok revaçta olan ne? Sistem olarak demokrasi mesela. Herkes demokrasi diyor. Bakıyorsun bir cemaat de demokrasi demeye başlıyor. Toplumun etkisinde kalıyor. Bugünün, bu asrın tesiri altında kalıyor. Ne demokrasisi? Yani sen demokrasiyle şunu anlıyorsan, işte özgürlük, fikir özgürlüğü falan filan, işte darbeciliğe karşı gelmek, diktatörlüğe karşı gelmek. Tamam, İslam onu kabul eder de, Ama buna demokrasi demene gerek yok yani. Buna İslam de yani. Demokrasi çünkü başka bir şey. Tek bundan ibaret değil. Demokraside bütün haramlar helaldir. Demokrasi işte. Bütün haramlar serbest. Allah'ın istediği bu mudur yani? Bütün haramların serbest olmasını Allah kabul eder mi? Bakmamız gereken hususlar yani bunlar. Neyi savunuyor? Eğer Allah'ın medeniyetini savunmuyor da mevcut medeniyetlerle uzlaşıyorsa, demokrasi hayranı kesilmişse, demokrasinin İslam'a aykırı olan 99 tane yönünü görmüyor da İslam'a uygun olan bir tane yönünü görüyorsa, bunların bu yolları doğru değildir. Bir yönden uygunsa bile İslam'a, 99 yönden uygun değil. Demokraside insanların dediği olur. İslam'da Allah'ın dediği olur. Mesela diyelim ki, farz-ı misal insanlara sordunuz, içki fabrikası olsun mu? He olsun dediler mesela. Zina evleri olsun mu? He olsun dediler. Yani İslam bunu kabul eder mi? Diyelim insanlar istedi. Demokraside o zaman o olur. İnsanların dediği olur. Halbuki Allah bunu kabul eder mi? Dünya Allah'ın mı, insanların mı? İnsanların mı dediği olacak, Allah'ın mı dediği olacak? Bugün birçok cemaat darbecilerden korktukları için darbe olmasın diye demokrasi, demokrasi deyip duruyorlar. Halbuki demokrasi bir tek o özgürlüklerden ibaret değildir. Demokraside bütün haramlar da helaldir. Bunu mu savunuyorlar acaba? Bir yönüyle düşünmek doğru mudur yani? Bu noktaya bakılmalı.